Oğlum gidelim balığa da.
E gitse yok da şimdi abi.
Lan ha böyle Ahmet sizi görse var ya gelir.
Biz Ahmet'ten buraya bir hafta kaldık, bir tane balığa gittik.
Oğlum bir teba zor getirdi size adam demek ki de.
Şerefsin demin bize.
Oğlum o adama var ya kar yağsa da sanayide balığa hemen gelir hemen.
E haydi.
E haydi.
Ha donunu bulamadı.
Ya dönelim.
Abine.
Gittik alın. Bir açılış konuşması yapsaydın da.
Hadi sen bir bak bakayım ben görünüyor. Ha buradan mı görünür herhalde? Bak hadi. Bak az daha doktordu bize demlikti.
Seni görünmüyor mu?
Ben görünüyor.
Biz görünmüyoruz değil mi? Hello.
Zengin gibi kahvaltınıza.
Evet kahvaltıda ne ararsan var.
Aradığın şeye bağlı.
Aradığın şeye bağlı. Öyle fazla bir şey de aramana yok. Telefon numarasını vereyim yine.
Aradıkların sofrada varsa tamam.
Ekmek duruyor mu öyle insan ekmeği?
He.
Unutma da giderken edelim yollar konuya İstanbul. Ay mübarek. O güneşe bak be. İyi ki dün gittik şöyle biraz çektik de güneşe be. Mesela kasete atardım zaten geçen sefer böyle dumana çektim hep.
Ne şimdi? Aha bir makas. Ekmeğin altına gir. Ulan ne kadar çok var buraya ya.
Acayip dişliği anasını sikti.
Küfür etmem.
Küfür deme de ya.
Lan ne dedik anasının makasını anasını siktik bir şey mi dedik?
Göt bir adam.
Makasla yana mısınız benden yana mısınız lan?
Biz doğrudan yanayız oğlum, kim olursa olsun.
Sen baksana adam biz görünüyor mu kamera?
Vay buzluklar, hepiniz görünüyorsunuz.
<clears throat> Ama ya.
Ay.
Ne yapacağız? Bu çok pis bir yemek değil. Zeytin simidini atar çayın içine öyle içeyim ya. Böyle.
Kameradakiler yanlış anlayacak.
Ya sen her zaman halinde yani.
Adam pislik kardeşim.
Bir adam pis olmasın. O adam pis oldun var ya. Geriye bırak onu temizlenmez. Temizlenmez.
Dünyadan göt olmaz.
O adam bir de adil ise daha mümkün değil.
Göt oldu mu da bir adam delikanlı olsun.
Olsun ama olmaya.
Millete de örnek olsun.
Şimdi o delikanlı.
Oluyoruz da anlayanı. Anlamayana.
Ama peynirden yiyince
Acı bir şey oldu.
Ama peynir kendine değil ki acı olmuş.
ya bir konuşmayın ne güzel.
Abla başta kim diyor, sen mi doğradın?
Ben.
Lan arkadaş hepinizi kovacağım ya.
Diğer sefer böyle arkadaşlar seçmem lazım.
Değil mi? Sen arkadaşlar deli Cemal'la onlardan kaldı.
Hani alıp kafana geçiririm vallahi.
İşte keyif.
Senin hakkın olardı.
Meşalesi geçtim lan. Ne dedim? Lan abla dedim hiçbir şey yok. Seni Resul dedim. Sen olsan domatesler güzel güzel doğrarsın, sofrayı kurarsın, kabları yıkarsın. Ben seninle gideceğim şimdi mesela. Derler tabii tamam.
Gaz vereceksin.
Ben hemen aksiyonda bir gaz veririm ha, benimki tutar.
Evet.
Şerefsizim. Dedim ha oğlum sen ne biçim adamsın?
Oğlum sen arkadaş aramayasın. Kendine eşek arayasın.
Piç kere.
Ulan!
Lan mışı!
Lan Zebur!
Karaca!
Lan kara Yahudi!
Gel bir çay iç gel.
Lan Yahuda!
Lan Allahsız, dinsiz, imansız. Yeter mi o be? Lan terörist gel bakayım daha kadar geldiniz mi nasılsınız?
Ne oldu?
O çay içsin mi dışarı? Vay şerefsizler.
Lan sen homo musun nesin?
Travesti.
Oradan bardak al gel.
Kameranın önünü kapatma. Çekiyor şu anda.
Hemen bakayım sana bir çay.
Kameranın önünü kapatma, şu anda çekiyor.
Lan şerefsiz.
Çekil.
Lan.
Tamam mı çekiyor?
Evet tutmaya bak oradan çekiyor.
Çekiyor.
Yemek yiyorsunuz değil mi?
Evet.
Vay şerefsizler.
Evet kahvaltı yapıyoruz gidiyor.
Ses var mı?
Var.
Ha nereden bakayım? Ha buradan mı? Ha buraya. Oha! Ses çekeyim mi?
Lan sen niye böyle hayvanlık ediyorsun? Sen aklınlara hep o kesilmemiş otlamışsın diye de doğru mu?
Cemal'ın naylonunu yırttın değil.
Senin işin. Orada Adil'in işi.
Gece o şeyin otlayana girmişsin gibi.
Oradan bardak al da çay
Sinan
<laughs>
iste.
yapmış. Değil mi Kenan?
Evet gece o zamanın yanında çağırırlar.
Al işte. Ha buraya üç şişe var. Ha bunları alayım. O tek taşıyayım.
Bir bardak çay iste.
İki.
Gel bir çay iç ondan sonra. Çay içmezsen sikimi de taşımaz.
Birer semer ayarlayayım size.
Taşır mısın?
2, 4, 6. Birer seferde attı.
Yukarıda Allah. He? Biz bugün aşağı gidiyoruz ama. Geç geldin ama gezerek.
Kimle gidiyorsun? Kimle gidiyorsun?
Gezerek.
Siktir lan.
Gezerek. Gezerek.
Gitti ama yine geleceğim.
Ya Eser işte.
Yine geleceğim.
Ha Yaşar.
Gideceğim, gene geleceğim.
Ya Yaşar abi nereye işte? Buyurun hanlar atayım ben de.
Tamam lan.
Yaşar mı daha dost?
Tutacağım, dolduracağım.
Araba yaşar mı?
He.
Bak homo niye çalıştırıyor araba? Allah izledi. Ama bu yaşa var ya, sabahleyin öldürücüydüm onu, geldi kapıya vuruyordu. Hane tecavüzden vuru uzatsaydım da tabanca yok idi bize.
Alsaz onu içeri bir yer sazında.
Ne bir haber dedim, bir silkeledik onu gitti.
Versacan abi hayvanın eline. Doğru sen de.
Böyle göründüğü gibi hayvan diye hemen kaçar.
Bu sadece görüntü var ha. Fuş.
Ha bu ne?
Lekin Adem'le atayana yakacak bizi.
Küspelen beslenmiş.
Kapatayım onu.
Orada kırmızı tuşa bas, kırmızı.
Hadi lan. Lan Kerem belanızı.